Size efsane lezzetli bir lazanya tarifim var. Lazanya deyince o böyle domatesli o kıymasının mükemmel olması, o beşamelinin böyle Allah'ım ne kadar lezzetli dedirtmesi ve sonunda yediğinizde ay iyi ki yaptım ve bunu tekrar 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 yapmak istiyorum dedirten bir lazanya tarifi bu. Lazanyanın aslında 3 aşaması var. 1. Kıyması ve o domatesi sosu beraber yapılıyor. 2. Beşameli, onun ipuçları var. Üçüncüsü de aslında birleştirmesi ve fırınlanması. Şimdi birinci aşamadan başlayalım. Bütün malzemeyi koyabilmek için büyük bir tava ve yanmayan bir ocağımız var. Niye üfleriz yanmayan ocağı biliyor musunuz? Şimdi gazı açmaya çalıştım, bir gaz koktu ama yanmadı ya. Muhtemelen onu üstünde bir ıslaklık bir şey kalıyor. O ıslaklık kaldığı zaman yakamıyor ama gaz birikiyor. Ve o gaz biriktiği zaman oksijen de lazım ya yanma için. Oksijen olmadığından açsam da yanamayabiliyor. O yüzden bir üfleyip şey yaptığında yanma ihtimali var. Şu an bayağı ıslak olduğu için Burak çakmağıyla yaktı. Şimdi tavamızı yaktık, kıymamızı koyuyoruz. Yarım kilo kıymamız dana döş, orta yağlı bir kıyma. Bunu geniş bir tavaya alıyoruz ki böyle her tarafı güzelce kahverengileşebilsin. Onu koyduktan sonra önce bir eziyoruz. Bütün böyle kıymalar etrafta ezin ki yüzey alanları artsın, topak topak kalmasın diye. Önce kırmızı olan kıyma bir süre sonra böyle bir açık kahverengi hale geliyor. Ufak pembelikler kalınca artık soğanın girme zamanı oluyor. Burada soğanı rendeledik. Sulu bir soğan var. O böyle kıymanın gözeneklerini güzelce içine nüfuz edip onun sertleşmesini engelliyor ve lezzetini çok daha fazla arttırıyor. Önce soğanlar yok olmaya başlıyor. Sonra da kıyma böyle yer yer kahverengileşmeye başlıyor. Yer yer kahverengileşmeye başlayınca küp küp doğradığımız havucu ekleyebiliriz. Havucu uzun pişirmeyeceğiz. Şöyle bir çevireceğiz. Ondan sonra ortasını açacağız. Oraya salça koyuyoruz. Türkiye'de olduğu için ve şu anda da domates zamanı olmadığı için salça lezzetini artırıyor. Benim salçam bu arada Mustafa Kemal var. Çok sevdiğim Mustafa Kemal'in salçaları. O yüzden böyle biraz daha gevşek bir salça. Siz yoğun bir salça kullanıyorsunuz. Bir çorba kaşığı da yetebilir. Bir çorba kaşığı salçayı koyduktan sonra onu da böyle etrafına yediriyoruz. Aslında bu saate kadar neredeyse hiç yağ koymadık. Burada birazcık zeytinyağı koyarak lezzetleri daha da dengelemiş oluyoruz. Sonra tuzunu ve karabiberini ekliyoruz ki sulanmadan aslında kıymalar tuz karabiberden nasibini alsınlar. Onları güzelce bir karıştırıp domates püresini ekliyoruz. Arada böyle siyah gibi gördükleriniz de olabilir. Mühim değil. Onlar lezzet olacak. Domates sosu eklendikten sonra açılacaklar ve müthiş bir lezzete dönüşecekler. Yaz olsaydı domates rendesi koyardık ama yaz değil. Yaz olduğunda siz 3 tane iri domates rendeleyerek aynı tarifi yapabilirsiniz. Şimdi domatesin bir ekşiliği var. Onu dengelemek için birazcık sirke ekliyoruz. Defne yaprağı ve biberiyeyi de koyduğumuz zaman tadı müthiş daha da yükseliyor. Artık bunların hepsi tamam olunca birazcık fokurdayıp birbirine geçmesi lazım lezzetlerin. Şu an inanılmaz güzel kokuyor. Usul usul kaynayacak. Bunun için kapağını kapatıyorum. En küçük ocağa aldım. Bu böyle bir yarım saatte böyle o kavrulmuş böyle hafta kahverengileşmiş kıymalar lezzetini domatese verecek. Domates de o kıymaları şişirecek, çoğaltacak. Artık beşameline geçebiliriz.
Beşamel için de gerekli olanlar tereyağı, un, süt aslında hani temel olarak şeydir. Bir de peynir. Şimdi normalde İtalyanların mozzarellası var. Bizim neyimiz var?
Dil peyniri.
Dil peyniri. İtalyanların parmesanı var. Bizim onun muadili neyimiz var?
Eski kaşar.
Trakya kaşarı da değil, eksik kaşar da değil.
Tulumu.
İzmir tulumu güzel. Bergama veya İzmir güzel, böyle içindeki böyle beyaz beyaz kalsifiye olmuş tuzları görebildiğin güzel sert İzmir tulumu. Dolayısıyla bunları kullanacağız. Ha, ben tam böyle klasik yapmak istiyorum derseniz ölçülerini aşağıda yazıyorum. Mozzarella da parmesan da kullanabilirsiniz ama bence böyle daha güzel oluyor. Beşamel sos için bir çorba kaşığı tereyağını, içine birazcık da zeytinyağı koyuyoruz. Zeytinyağını hafif olsun diye koydum. 2 çorba kaşığı tereyağıyla da yapabilirsiniz. O böyle fıkırdamaya başlayınca 2 kaşık un ekliyoruz tepeleme. Onu da böyle güzelce kavuruyorum. Kahverengi ama açık kahverengi oluyor. Önce helva gibi toplanacak. Sonra kendini yavaş yavaş bırakmaya ve fıstıkımsı koku çıkarmaya başlayınca. Ondan sonra çırpıcımı alıyorum. Önce azıcık süt ekliyorum. Biraz daha çırpıyorum. Biraz daha süt ekliyorum. Bu topaklaşmasını engellemek için. Sonra 1 litre sütün tamamını ekleyip iyice pürüzsüz gibi olunca arada karıştırıyorum. Karıştırırken birazcık tuz, birazcık karabiber ekliyorum. Sonra muskatını ekliyorum. Muskat ne işe yarıyor derseniz sandal ağacı gibi bir tadı var. Yani sandal ağacını nereden biliyorsun? Tütsüsünden <laughs> biliyoruz diyelim. Ve çok büyük bir karizma ekliyor. Acayip karizmatik hale getiriyor. Olmazsa dünyanın sonu mudur? Değildir ama olursa çok güzel oluyor. Hafif böyle kaynamaya yakın olduğu noktada da 50 gram dil peyniri giriyor. Önce bu böyle beşamelin ortasında kuymak yapmışız gibi duruyor. Ama ondan sonra dengeleniyor. Böyle çok hafif bir muhallebi kıvamına geldiğinde beşamel sosum hazır demek oluyor. Soğumuş olan kıymam, beşamel sosum, kaynatıp kullanmak gerekmeden böyle kullanabildiğimiz lazanya yaprakları var. Ve dil peyniriyle İzmir tulumum var. Hepsi etrafında, artık kat kat başlayabilirim. Bir de böyle bir fırın kabım var. 26, 22 bunu kullanacağız. En alt katmana önce kıymayı koyuyorum. Yaklaşık 2 büyük kaşık. Hep bütün altını kaplamak isteyeceksiniz ama hayır. Azıcık azıcık. Üstüne beşameli parça parça döküyorum. Böyle ince ince de olabiliyorsa kaşığın ucuyla daha iyi oluyor. Asla bunu böyle içinizden üstünü böyle düzeltip ikisine hemhal etmek gelecek. Hayır. Sos ayrı gözüksün, beşamel ayrı parça olarak dursun. İstediğimiz bu. Sonra üzerine 3 tane lazanya yaprağını koyuyoruz. Sonra aynı şey tekrar başlıyor. Önce kıymadan 2 kaşık, sonra beşamel sostan yine yaklaşık 1-1,5 kaşık kadar koyduktan sonra bu sefer bu katmana dil peyniri geliyor. Yarım boğum dil peynirini ince ince telledikten sonra üstüne yerleştiriyoruz. Ondan sonra tekrar, fakat bu sefer üstüne Yerleştirdiğim lazanya parçasını deminki yan yandı. Bunu da bir yan iki tane düz gibi yerleştiriyorum. Bu da böyle keserken hep aynı katmanlar olup birbirlerine böyle tuğla gibi tutsunlar diye. Aynı şekilde böyle toplam 24 tane lazanya yaprağı, yani 8 katman yapacak şekilde yerleştiriyoruz. En üst katmandaki farkı ne derseniz biraz daha fazla beşamel koyuyorum, biraz daha kuruyacağı için ve kıyma üzerine dil peynirini son dakikada birazcık o çıtırtı ve daha güzel renk alsın diye İzmir tulumunu rendeliyorum. Fırında en alt rafta tepsiyi ters çeviriyorum. Altı güzel pişsin diye bunu yapıyorum. 220 derecede alt üst fırın, kurutmak istemediğimiz için fan yok. Bu şekilde 20 dakika pişiyor. 20 dakikadan sonra bir aslında 5-10 dakika dinlendirmek lazım. Öbür türlü çok sıcak olup kesmeye çalıştığınızda lazanyanız parçalanır. Birazcık içine çekmesi için çıkardıktan sonra bekletmek, ondan sonra yemek lazım. Lazanyamız basit, sade, tane tane anlatımla ve lezzetini artıracak ipuçlarıyla umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz olmayı veya bu videoyu ya ben bunu yaptım çok güzel oldu bir daha yapmak için tekrar geldim bir daha like etsem edemiyorum diyorsanız alın WhatsApp'a koyun, oradan arkadaşlarınıza gönderin. Şu an sizden her türlü destek, böyle destek o kadar işimize yarar ki ve buna ihtiyacımız var, onu söylemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın.